Sevgili komşular, hepiniz biliyorsunuz, Erkan söze başladığında sevgili site sakinleri diye başlıyor. Bense burada sakin kimse göremiyorum. Sevgili site öfkelileri, sevgili komşularımız, bu öfkemiz umudumuz olacak. Bu öfkemiz rantçıların yüzüne şamar gibi patlayacak. Hepiniz biliyorsunuz, artık kanunun uzmanı olduk. Defalarca afet riski alan kanununu okuduk. Afet riski alan kanunu der ki, afet riski ilan edilen alana ilişkin uygulamalar eğer büyükşehir sahası içindeyse yetkili olan Büyükşehir Belediyesi'dir. Gene kanunun ikinci maddesi der ki, Büyük Bakanlık tarafından yetkilendirilmesi halinde ilçe belediyesi ancak yetkilidir. Oysa biz defalarca ilçe belediye başkanımıza sorduk. Yetkilendirildiniz mi diye. Cevap veremediler. Bakanlığa sorduk. Yetkilendirildiniz mi diye. Cevap veremediler. Çünkü yetkileri yok. Buna rağmen bize söz veriyorlar. Buna rağmen yalanlarını peş peşe sıralıyorlar. Hepiniz bilirsiniz. Yalan ne kadar büyük olursa inananı da o kadar çok olur. Ama biz onların yalanlarına inanmayacağız. Gene biliyoruz ki bu açmış oldukları ofis bizim vergilerimizle açılmış bir ofis. Burada çalışanlar bizim vergilerimizle maaş alıyor. Bu ofisin kirası bizim vergilerimizle ödeniyor. Bu ofiste çalışan herkesin masrafı yarın bizim evlerimizin değerinden masraf olarak düşecek. Buna izin verecek miyiz? Sevgili site öfkelileri, sevgili komşular, bugün bu yasayı uygulamayan bakanlığa, bu yasaya karşı bizim paralarımızla bu yetkilerini gasp eden belediye yetkililerine şunu söylüyoruz. Sizi yasaya uymaya davet ediyoruz. Açmış olduğunuz ofis yasa dışıdır. Bu nedenle siteler halkı olarak bu ofisi mühürlüyoruz. Size burada yaşam hakkı bulunmuyor. Sevgili komşularım, bu vesileyle belediye başkanına da sesleniyorum. Bir yetkiniz olmadığını zaten biliyoruz, siz de söylüyorsunuz. Safınızı belirleyin. Ya halkın yanında olun, ya rantçıların yanında olun. Ya halkın yanında olun, ya işbirlikçi olun. Ya halkın yanında olun, ya defolun.
Teslimiyet yok! Direniş var! Teslimiyet yok! Direniş var! Teslimiyet yok! Belediyemizin hiyerarşik olarak aşağıdan yukarı bütün yetkililerine defalarca yetkisi olmadığı alana karışmaması gerektiğini söyledik. En son hepiniz biliyorsunuz 50. yıldaki toplantıda belediye başkanına da söyledik. Bakanlıktan yetki al, gel o zaman seninle konuşalım diye. Ama hala yetki almadı. Buna rağmen mahallemizde insanların rant kaygılarına pazarlık etmek için, insanları tek başına karanlık odalarda, ikna odalarında çekmek için, insanların haklarını laf kalabalığına getirip insanların haklarını gasp etmek için bir kentsel dönüşüm bürosu açma cüretini de gösterdi. Bunu yapmaması gerektiğini söylemiştik ama anlamadı. Bugün lisan-ı münasiple bir kez daha söyledik. Bize yakışır biçimde söyledik. Umuyoruz ki bundan gerekli dersi çıkartırlar. Umuyoruz ki o kentsel dönüşüm bürosunu başlarına yıkmak zorunda kalmayız. Umuyoruz ki bugün evimize göz dikenlere daha sert yanıt vermek zorunda kalmayız. Sevgili komşular, sevgili site öfkelileri, bugün öfkemizi bir kez daha haykırdık. Sevgili arkadaşlar, birliğimizi güçlendirerek bu sürece dur diyeceğiz. Bizden evlerimizi isteyenler öncelikle afet riskli alan kararını kaldırmak zorunda. Sonra madem ki sosyal devletiz, madem ki anayasamızda sosyal devlet olduğu yazıyor, üstelik değiştirilmesi bile teklif edilemeyecek maddesinde sosyal devlet olduğu yazıyor. Sosyal devlet, vatandaşının barınma hakkını kendisi sağlayan devlettir. Eğer binalarımız riskliyse bizden 5 kuruş almadan yenilemek zorundasınız. Madem öyle, gelin hep birlikte sosyal devletin sorumluluğunu yerine getirin, binalarımızı dönüştürelim. Yok paramız yok diyorsanız biz size kaynağı gösteririz. Hortumladığınız yerlerdeki paralarla bizim binalarımızı çok rahat, gayet güzel yenileyebiliriz. Ha buna rağmen de mi yok diyorsunuz? Hadi bizden olsun. Ufak bir imar değişikliğiyle bunu gene yaparız. Ama bizim karşımıza sakın ha, sakın dairenize bir daire veriyoruz, bir emir veriyoruz gibi ahlaksız bir teklifle çıkmayın. Bizim zaten bir dairemiz var.
Sakın ha! Bakana da sesleniyoruz. Size bir daire vereceğiz diye karşımıza çıkmayın. Bizim bir dairemiz var. Üstelik sizin icazetinizle, inayetinizle, sadakanızla alınmış değil. Anamızın ak sütü gibi helal emeğimizle aldığımız dairelerimiz var. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.